Tamadres için Sevdalinka adlı romandan bir okuma yapıyorum. Aynı ırktan, kim bilir belki de aynı soydan geliyorlardı. Aynı yaşlarda, aynı boylardaydılar. Aynı kadını sevmişlerdi. Ataları aynı tanrıya ayrı yollardan ulaşmak istedikleri için biri Boşnak, diğeri Hırvattı. Bunu kendileri seçmemişlerdi. Savaşmayı ve kaderlerini de seçemedikleri gibi. Ve ambulanstaki çocuğu kurtarmanın dışında beklentileri yoktu yarınlar için. Yarınlar kurşun, havan topu ve bombaydı, kandı. Ama her ikisi de farkına bile varmadan daha güzel günleri bekliyorlardı. İnsanlar değişik inançlarla ve hırslarıyla ne kadar karıştırırlarsa karıştırsınlar, kana, acıya, şiddete bulaştırsınlar bu muhteşem dünyayı, yaşam bir umuttu sonuçta. Hiç bitmeyen bir umuttu. Sarsıla sarsıla giden ambulansta Fiko gözlerini açtı bir ara. Bir yabancının yanında Hırvat bölgesine doğru yol almakta olduğunu öğrenince yüreği sıkıştı. Ben yabancı sayılmam Fiko, dedi Stefan. Annenin çok yakın bir dostuyum, meslektaşıyım. Seni az sonra bir hastaneye ulaştıracağım. Sakın korkma. Pansumanın tedavin yapıldıktan, ateşin düştükten sonra kararını vereceksin. Evine veya İstanbul'daki akrabalarının yanına dönmek için. İstanbul'da ne işin var, dedi Fiko. İyileşebilirsem Saraybosna'ya geri dönerim. Savaş bitene kadar emniyet içinde yaşamak istersen. Neyse, hastanede çıktığın zaman karar verirsin. Eğer yaşarsam. Yaşayacaksın, dedi Stefan bir emir verir gibi. Kesindi ses tonu. Yattığı yerden sadece mavi göğü ve bo- yol boyunca sıralanmış ağaçların yapraklarını görebiliyordu çocuk. Sınıra çok var mı diye sordu. on beş dakika sonra sınırdayız. Az daha gittiler. Hırvat bölgesini belirleyen barikatlara yaklaşınca yavaşladı Stefan. Fiko, sen gözlerini kapat ve uyur gibi yap. Senin kendinde olmadığını söyleyeceğim polislere. Sakın beni yalancı çıkarma Emi, dedi.
Fiko son kez baktı yattığı yerden kendi yurdunun semalarındaki beyaz bulutlara. Sonra sımsıkı yumdu gözlerini. Elveda benim güzel Bosnam dedi içinden. Elveda doğduğum toprak, sevgili memleketim, sevgili ailem, elveda. Bosna, kahraman, cefakar ve çileli Bosna. Bir evladını daha bekliyordu şimdi, geri dönmesi için. Umutla.